Hoş geldiniz yavruklarım. Bugün uzay uç oyun oynuyoruz yavruklarım benim. Nereye uçuyoruz? Böyle koşuyoruz. Mi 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 uçuyoruz. Özgürlük yapıyoruz. Mi, nasıl çakılıyoruz kafayı, gözlük yarıyoruz. Aa, Spider-Man inişi yaptı. Evet, bizi yönlendiriyor. Nereye gittik? Pet almaya yönlendirdi. Zaten petsiz olmaz ki bu oyunda. Oo, kedicik geldi, pis pisi geldi. O da güzelmiş. Şimdi bakalım sağda solda günlük sa- saatlik hediyeler var. Onu veriyor. Peti verdi. Anam Yunusçuk verdi. Ne güzelmiş bu. <laughs> Babamı sevdi. Ondan sonra şunu verecek gençler. Bu bir günlük şey gençler. Bir gün boyunca bu, bir gün sonra size bunu veriyor. yedi yüz değeri normal yedi yüz Robux ama siz bir gün beklerseniz bir gün sonra bunu veriyor. Ben bir gün beklettim zaten böyle. Oyuna girdim, bırak çıktım direkt. Bir gün aldım, dört yüz çarpı oldu. Efsanemi aldım ya açıkçası şu an. Hop, oyunu öne geçirdim. Ücretsiz ödüller var. Oyunu beğenmelerden falan alıyorsunuz gençler. Bunları da alın gençler. Gruba falan girin. Orada alabilirsiniz bunları da. Daha da güçlendik. Bu mıknatıs yapıyormuş. Ha? Burada petler var. Altın evcil hayvanlar için üretim var. Burada birleştiriyorsunuz gençler. Onu zaten standart biliyorsunuz. Burası büyükmüş. Özel yer diyor. Özel yer neresi? Özel yer. Ha, Rob şey veriyor. Bunları veriyor. Robux'u bunlar hepsi. Anlaşıldı. Kurt bunu sevdi. Takas olayı var gençler. iki bin yüksek puan gerekli diyor. Takas yapmak için bir belirli limit var. Gene ödülü geldi. Alalım bunu da. Ha, alıyoruz. Otomatik zaten en iyisini seçiyor gençler. O iyi bir şey. Kodlar diyor gençler. Bir ana sayfada bir tane kod var. Bu var. Başka bir şey yok. Aa, bunu verdi gene. Efsane bir şey veriyor. Direkt veriyor gençler. Gruba girdiğiniz şeyin aynısını veriyor burada. Ama bu da aynı olduğu için fark eden bir şey olmuyor. Çarkıfelek dönüyor var. Dönelim bakalım. Belki güzel bir şey çıkar. Hadi güzel bir şey çık. Hadi canım benim. Hadi be, iki bin M verdim. Ne iyidir ya. Gene iyidir. Bir şey demiyoruz. Yapacak bir şey yok. Başka bir şey. Burası açılıyor. Duruma göre V I P alma ihtimalimiz olabilir ya. Şu an almayacağız. Uçuyoruz. Özgürlük. Ama yapışıyoruz ya böyle. Anam yere düştüm. Hı. Ama bu sefer Spider-Man duruşu yapamadık. Düştük çünkü. Oo, topla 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 topla. Şunu yüzde yüz yaptığın zaman nasıl olacak onu merak ediyorum şu an. Ya bu çok zahmetli ya. Kaç Robux? yüz kırk dokuz Robux. Alalım gitsin, yapacak bir şey yok. V I P. Açıl susam açıl. Açtık. Evet. Al sana. iki saat uğraştırma beni, gözünü seveyim. Oo, buranın bir artısı var ya. Öbür taraf yine aynı oldu gene. Daha mı hızlı oluyor? Yo. Kazıklandım gene. <laughs> Aa, kazıklandım ya. Bu kadar olmaz ya. Şuna bak. Acaba daha mı şey etkili bunlar şeyleri? Bir yüz yapalım bakalım nasıl olacak. Oha! Roket saldırısı. Uuu!
Oha. Bayağı gittik. Comonokko. Oo, aşağı düşüyoruz. Yapıştık yere. <laughs> Öptük yeri. Oo, pet şeylerimiz açıldı. Bunları açmadık daha gençler. Şurada bir tane pet yeri var. Şunu açalım. Deneyelim şunu iki yüze. Psikopat şey ya bu. Oo, yüz sekiz bu iyi. Bir tane daha açalım. Aç baba aç aç. Hadi bakayım. Ding ding ding. O ne lan? elli dört. Adapazarı. Benim mem- memleket. Bir tane daha açalım. <laughs> Hadi. Uslu öğrenci yumurtası. Abi bunu ya. kırk beşe gittik ya. kırk beş plakayı bilmiyorum işte. Plakayı biliyorsunuz yazın. Para bitmiş. Diyor sen fakirsin diyor. Evet değişti. Gene benimkilerden iyi bir şey yok mu ya? Abi bunlar hep kötü müydü ya? Yeniden yaşam diyor yüzde yirmi üç. Aa bu repeat atma şeyi. Comonokko bu ne? Bir mi yüksel uzaya git. Uzaya git diyor. Bir de uzay şeyi varmış bunun. Ana uzaya mı gideceğiz gene? Benim V I P'im var, V I P'im. V I P'e gidiyorum ben ya. Gençler <coughs> Gençler bunun artısı şu var. Roket şeyini daha fazla veriyor. Şimdi buradakine göre diyelim şuradakini de küçük alıyorsunuz ya bakın. Küçük ne kadar alıyor ama buradakiler daha fazla alıyor. Bakın. Görüyor musunuz? Şeyleri daha yüksek. Aradaki fark bu yani. Ben orada diyelim bir alıyorsam burada beş altı alıyorum yani. Öyle düşünün. O özelliği varmış. Dolum şeyi hızlı doldurmuyor yani. Bu sefer ne kadar gidecek o zaman? Oo, tık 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 yapmamız lazım gençler. Zıplamadan önce, yukarı doğru çıkmadan önce orada tık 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 yapmamız. Oha! Nereye geldim ben? Abi bu yer altına gidiliyor da bu yer altına niye gideyim ki ben? Normalde yukarı giderken yer altına mı gidiyoruz? Normalde yer altına gitmiyorsun ki. O nasıl bir şey ya? Mantık. Oo, basketi geçtik, direkt bunu aldık. Ne veriyorsun sen bana? bana? Ver ver yumurta ver. Ha kırıldı yumurta. Kralımız kırıldı. Kafası kırıldı. Ay, ey, kedicik çıktı. Kraliyet kedisi. O da güzelmiş. Bir daha veriyor mu? Paran yok diyor. Fakirsin sen diyor. Yandaki var mı? Şu basketi açalım hadi. Gönlü kırılmasın ama kendisi kırılıyor beyefendi. Kırıldın gene. Bu oyunu yapan kedi sever sanırım. Çok kedi şey, şeyleri koyuyor. Petleri koyuyor. Benim de hoşuma gitti. Heh. Şuraya tıklıyorsunuz gençler. Tık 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 yaptığınız zaman orası bayağı bir fark ediyor. Ben normalde önceden hiç yapmıyordum. Direkt yukarı çıkıyordum. Oo, bayağı çıktık bu sefer gene. Anam kırdım kafayı. Gençler otomatik uçuş var. Otomatik toplama var. Ha bu arada gençler repeat atabiliyorsun büyük ihtimal. Yeniden doğuş diyor. Evet diyelim. Oha. Yeniden doğduk. Sıfırlandık abi gençler. Hayırlı olsun. Ve yüzde elli daha fazla şey alıyorsun. Hepsinde yüzde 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 elli yükseltmiş. Bakın gençler. Otomatik toplama benim hoşuma gitti. Hiçbir şey yapmıyorum. Ellerim yukarıda. Kendi kendine topluyor bu. Kurt Baba bunu sevdi. Kanatlar falan diyor. Sırt çantası kanatlar falan diyor. Eşyalar diyor. Bu ne? Onu, onu görmedim ben. Kanat mı varmış? Uzaya gitti. Uzayda büyük ihtimal kanatla alakalı bir şey çıkacak gençler. Onu çok merak ettim. Bu sefer bayağı bin, bir buçuk M topladım gençler roket. Uuu, Gene uçamadım bir yere. Abi niye gidemiyorsun bu kadar? Çok güçlü mü olmam lazım benim? Ama en son büyük ihtimal en son yerdeki şeyi, yumurtayı açabileceğiz gençler. Çünkü o kadar paramız var. Aa, kafam kırıldı. Yeni rekor. Aa, uzaya git şeyi de çıkmış. Abi onu mu alayım, şunu alayım ya. Şunu deneyeceğim. Oo! Alalım bir tane. O ne lan? Tipe bak. Mücevher san, san, çantası. <laughs> iki yüz yirmi beş gene iyi. Işınlanano, ışınlanano. Evet, aç diyorsun. Evet, seyahat etmek için uzay için uzay. Oo, uzaya geldik. Comonokko. Kurt Baba burayı sevdi. Hediyemiz gelmiş. Oo, köpecik geldi bu sefer. Kurt Baba bunu çok sevdi. Aa, burada üretme şeyde gökkuşağı şeyleri falan üretiyoruz. Bakayım. Oha. Ha, şu an dört tane eksik. dört tane olması lazım bende. Şu an o kadar yok. Bakın gençler. iki oldu. Olmuyor. Üretmiyor. Bunu üretebiliyorum. Bunu üretiyor. Bunu niye üretmiyor? Bu şey olduğu için üretmiyor. Ha, para yetmiyor. Paramız yok. Pardon, paramız yok gençler. Paramız olmadığı için üretemiyor. Ee, Comonokko. Bakalım şimdi. Burada nasıl bir iniş yapacak? Oo, gene Spider-Man inişi yaptı. Spider-Man Batman miydi ya? Gençler yorumlara yazın. Alt dünyaya git. Yeni yaşantı. Ha, bunda bir şey var. Ekstra şey varmış. Hı, bu ne? Hızlı. Aa, buradan hızları hızları yükseltebiliyoruz. Aa, Comonokko. Takaslar açıldı gençler. Takas yerimiz açıldı. Onlar da açılmış. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi paramız yetiyor mu buna? Yetiyor. Şimdi üret. O ne lan? <laughs> Uzaylı evrim geçirttirdik. Oo. Fark ettim acaba? Çok merak ediyorum ya. Deneyelim bakalım. Oo. bin yetmiş beş bin anlayın işte. <laughs> O kadar çarpımız oldu. Abi gittikçe gidiyor bu ha. İn aşağı bakayım. Ben. Evet. Çok güzel para topladık. üç tane yumurta açalım. Bir. Evet, roket uç uçuyor. Dink. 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 Oha, yedi yüz yirmi veriyor bu, güzel. Kurtbaba bunu sevdi. İkinci bir tane daha açacağım. Bir şey deneyeceğim gençler. O gökkuşağı birleştirmesi var ya gençler, onu deneyeceğim bakalım. Birleştiği zaman nasıl bir şey yapacak. İkisi de aynısı geldi ya. <laughs> Dur. Bekle. Gökkuşağı neresin? Üç buçuğa üretiyormuş. Üret bakayım. Üret. Ha, daha iyi oldu. Aa, olmama ihtimali var. Yandı. Aa, Comonokko. Bunu bilmiyordum ben. Tüh, para gitti. <laughs> Aa, para gitti ya. Aa, onu hiç bilmiyordum ben. Oha. Güzel geldi. Uzay şeyi geldi. Şu geldi. Güzel. Kupa bunu sevdi. Yani gençler, gökkuşağında yanma şeyi varmış. Ben yapmıyorum bir daha. <laughs> Ama çıksa güzel çıkıyor ya. Ona bir şey dediğim yok. kırk M'lik alıyoruz. Bir tane yetiyor paramız. Ama gençler her bir tanesine bir tane alsanız artısı çok oluyor. Yani bir tane alın yandakini açın. Bir tane alın bir yandakini açın. Yeniden doğmamız açılmış gençler. yüzde yüz yeniden doğmamız. Yeniden doğuş yapıyoruz. Evet diyoruz. Oo, yeniden doğduk. Hayırlı olsun. Tamam. Ana! İkinci kata çıkamıyoruz. Yeniden doğduğumuz için. Ama kötü oldu.
Sıfırdan başlıyormuşuz. Ben de şeye giderim diye iş yaptım ya. Neyse bayağı bir ilerliyoruz şu an. <laughs> Abi kötü oldu. Roket ulaşma şeyi diyor, yükseltiyor diyor. Bunu alalım. Bir tane de hız alalım şu an. Şu anlık şunlar yeterli şu an. Çomolokko uçuyoruz, uçuyoruz, uçuyoruz. Oha geçtim lan. Ana. Ana. Oha. Göklerde uçan. <laughs> Wii, düştük aşağı. Oo, ikinci bölgeye gidiyoruz. Çomolokko. Üçüncü bölge mi? Üçüncü bölge. Yes. Ona iskelet kafalara bak. Oo, Comolokko. Bu neymiş? yirmi M'ye üret diyor. Oo, bak görünüşü daha değişiyor. Lan üretme başarısız dedi ya. Gitti bizim şeyler. <laughs> Aa, benim şeyler gitti. Bu kötü oldu. Kurt baba bunu sevmiyor. Aa, petim gitti ya. Resmen gitti ya. Uf, küçük ya. Oha, bunu güzel yapmışlar ya, gökler falan. Bir tane pet açalım, belki daha iyi gelir. <laughs> Ya petim gitti ya. Gıcık oyun. Anam tipe bak. <laughs> Abi oyunun şeyleri güzel, hoşuma gitti ya. Oha, yedi bin sekiz yüz yirmi bin. O da güzelmiş. İyiymiş bu. Kurt baba bunu sevdi. Başka bir şey var mı burada? O var. Evcil hayvanları büyüleme şeyi. Bu ne? Şans yumurta açma, şans arttırır, hareketli açma, uçu, yürümüş hızını arttırır, eşya daha fazla şey yapar. Bunu deneyelim bakalım. Aa, buna ekstra özellik koyuyor. Aa, güzelmiş bak açıkçası. Benim hoşuma gitti. Yeniden, yeniden yaşam şeyi yüzde elliye çıkartıyor. Camonakko. Ekstradan evcil hayvan koyacağız. Şansımızı yükseltelim. Başka bir şey var mı? Şu var. Bir de şunları fırlayacağım. Tamam. Şunu ben evcil hayvan depolama gerek yok zaten. Ona hiç gerek yok. Oha, dört tane pet koydum, gördünüz mü? <laughs> Haha, Camonakko. Bakalım ne kadar fark edecek. Bayağı bir şey verecek mi? Para olarak. Çünkü bayağı fark eder diye tahmin ediyorum. Para olarak bayağı bayağı fark eder. Gençler bölümlerde o yükseltme şeyleri yok. İkinci ışınlanmaya gideceksiniz. Yani şuradaki ikinciye gideceksiniz. Oradan yapacaksınız. Başka türlü olmuyor. Haberiniz olsun. İyi para kazandırıyor. Bak bunu sevdi. Evet, şeytanın amcasının kızı. <laughs> Tipi aynı ona benziyor. Hangi amcasının kızını biliyorum şeytanın da. Tövbe tövbe ya. Ve suratı kırıldı. on altı bin. Uuu, güzelmiş bu. Kurt bunu sevdi. Ama en kötüsü geldi. Aa, bunları satabiliyorsun. Aa, bu güzelmiş. Güzel bir şey bu. Bak hiçbir oyunda ben böyle bir şey görmedim. Yani Roblox oyunlarının hiçbirinde bir şey böyle görmemişim. Satma şeyi güzel bence. Ya bence baya baya güzel. Yani çok mantıklı bir şey. Satılıyor bakın. Yani ben bunu çünkü kullanmayacağım gençler. Bakın otuz M'ye gidiyor. Bir tane daha var elimde. Bunu da satalım. yetmiş beş M'ye. üç yüz küsür M'ye paramız oldu. Çok güzel bir şey bu. Kurt baba bunu sevdi. Ya, yani yavru kurtlar baya baya sevdim açıkçası. doksan dokuz ve yüz. Evet. Hızlandık gençler. Evet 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 evet. Roketo.
Paranın içinden geçiyor sanırım büyük ihtimal. Bu olduğu zaman. <laughs> Oha bir nokta yirmi iki B. bir nokta yirmi paramız oldu. Zengin olduk be. Repeat attığımız zaman büyük ihtimal petlerin şeyleri de yükseliyor yavruklar. Güçleri de yükseliyor. Ben onu anladım şimdi. Ya da bölge geçtiğin zaman o da olabilir. İkisinden birisi. Evet, üçüncü pet yerimizi de açtık. Ve basıyoruz. Dın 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 dın. Oo, dayı nasıl bir şeysin sen ya? De böyle <laughs> lavlı golem. <laughs> Güzelmiş ama bu ya. Ben sevdim. En kötüsü gelmiş ya. Şansa bak. En kötüsü gelir mi ya? Yo, bunlara göre en iyisi de. Bunu da satalım. Para gelsin. Yeniden yaşam ve başlıyoruz. Hadi hayırlı olsun. <laughs> Evet diyoruz ve sıfırlanıyoruz. Çok kötü bir şey bu ya. Son pet alıyoruz bakalım. Günlük ücretsiz hediyelerde bakalım ne ve nasıl bir şeymiş bu. otuz üç bin yetmiş beş. Efsanevi. Ne? Benimkilere göre iyi yani. Comolokko. Bir deneyelim bakalım. Oo, uçuyoruz. Her gece beş yüzü geçer miyiz? Geçemiyoruz sanırım da. Çok zorlandı yavru kurtlar artık. Geçiyoruz mu beş yüzü? Anam anam ucundayım ucundayım. İttir ittir. Geçemedik. <laughs> beş yüz geçemedik. İyi para topluyoruz. Evet, bu kurt baba bunu sevdi. dört tane yumurta açacağız bakalım ne çıkacak. Kuşlarım benim ya da yavru kurtlarım benim. Çok güzel bir şey versinler bana. Hadi dua edin bana. Dua edin, yorumlara yazın, dua edin beni. Abi gene bu çıktı ya. Abi çok tatlısın, güzelsin dönem de. Düzgün bir şey ver, gözünü seveyim ya. Hadi canım benim. Çok tatlısın. Hadi. Sen değil. Bu ne? Phoenix. Kuş mu? Kuşa benziyor biraz. Neyse. İkincisi çıkmış ya. Hadi son iki. Ding. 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 Hadi. Gene bu çıktı. Yani öbürkülere göre gene fazla veriyor da. Bir tane nadir böyle legendary magendary bir şey ver dayı bize. Hadi güzeli seveyim. Gene bu çıktı ya. Bunu birleştirebiliyor muyduk ya? Buna bakacağım ben şimdi. Hepsini birleştiriyorsun otomatik. Sat bunu. Sat bunu. Sat bunu. O iki tane daha alabileceğim. Paramız varmış daha. Dur. Hadi bakalım nadir çık gözünü seveyim. Hadi. Hadi güzelim. Hadi canım benim. Hadi baba. Oo, epik çıktı. Kurt baba bunu çok çok sevdi. Melek. Karanlık melek. Evet, son bir tane daha açıyoruz. Hadi efsanevi, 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 efsanevi. Ya hadi hodi ya vey. Nadir de çıktı maşallah, hepsi çıktı. Bir şu ikisi çıkmadı ya, gıcık ya. Neyse bayağı da güçlendik. Şimdi aldığımız para ne kadar olacak bakalım. Önemli olan ilk başta yokuştan yukarı çıkıyorsunuz ya, işte tık tık yapmanız lazım. Orada bayağı bir çarpı yap şeyi yapıyor. Oo, bayağı gittik bu sefer. Yolun yarısına geldik gençler. Göklere çıkıyoruz. Meleklerin yanına gidiyoruz. Oo, Comolokko. Kurt Baba bunu sevdi. Gençler yapayım mı yapmayayım? Şuradan bir tane açayım. Bir dakika. Bir tane açıyoruz.
Çıkan bu. Lavido. Denek. Geç. <laughs> Neredesin? Oha, yüz altmış sekiz çıkarsa altı yüz mü? Hadi oğlum. Oo, yeni karakter çıktı. Hayırlı olsun. Hiç seni sevmiyordum ama. Oo, bu çok güzel oldu. Bakayım. Abi denemek lazımmış ama çok güzel şeyler çıkıyor ya. Fark edecek mi acaba para? Onu merak ediyorum şu an. Wow, Comoloko. Gaza geldim ben gene. <laughs> Hangisini deneyelim? Kurt Baba bunu sevdi. Şuna baksana da gençler. Şu elliyi gene deneyelim gençler. Bir tane daha deneyelim. Paramız var zaten. Şu elliyi deneyelim. Üret diyelim. Oha, gene çıktı. Şunu deneyelim. Ve paramız yok. <laughs> Fakirim gene. Fakirim. Çok fakirim. Ama zengin olacağım şimdi. iki saniyede zengin olacağım. Bunlar çok iyi oldu ya. yüz altmış küsür. Yandı. Yandı. Tamam, yeter bu kadar. Başka yapmaya gerek yok. İyi topladık ya. Kurt Baba bunu sevdi. Uçuyoruz. Uçuyoruz. Uçuyoruz, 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 uçuyoruz. Ve Atlantis'e geliyoruz. Gençler. Kurt Baba gaza geldi. Bayağı bir kastım şeyi, uç, şeyi. Yani Atlantis'e geldik. Hayırlı uğurlu olsun. Anam kafam kırıldı. <laughs> Görev göklere git. Aç ve ışınlandık. Of, bir tane de yumurta alalım. Teşekkür ederim. Benimkiler daha güzel ya. Bakayım. Evet, benimkiler daha güzel şu an. Oo, kanat dükkanı, kanat dükkanına geldik. Burada kanatlar varmış. iki buçuk B, yedi buçuk M. Biraz daha uçalım şöyle, hemen üçüncü kanadı alalım ya burada. Bu ne? Müzik şeyi. Oo, altın mı oluyor? Kayboldu. <laughs> Bu da kaybediyor ya. Kurt Baba bunu sevmedi ya. Şimdi kanada bakalım. Aa, bunu Robux alabiliyormuşum bak şunu. Oo, satın al bakayım. Taktık mı? Kuşan diyor. Anam, kelebek oldum. <laughs> Ee, bakalım şimdi nasıl uçacak. Uuu, uçuyoruz. Bayağı bir uçuyoruz ha. Baksanıza gençler. Belki direkt elli M'ye bile elli, elli kuşa, elli B'lik belki öbür kanadı da alabiliriz ha. Kaç oldu? kırk iki. Şu an burada birinciyiz gençler. Şu an birinciyiz gözüküyor. Bunu aldık. yüzde yüz daha fazla şey yapıyoruz. Çantaya gel. Kuşan. Oo, bu güzel oldu. Melek gibi oldum bu sefer. Bakalım gidelim. Şeyi merak ediyorum. Repeat attığında şey gidecek mi acaba? Kanat gidecek mi? Onu çok merak ediyorum. Oo. Yemedim, içmedim ve bu kanadı aldım. Dayı repeat atmak istemiyorum. Gözünü seveyim ya. Aa, kalbim ben senden çok çektim. Kuşan bakayım. Oo, tam rengime uydu ama ha. Çok güzel. Ya atmak istemiyorum ya. Dur bir dakika, bir uçayım ondan sonra, tamam mı? Bekle. Merak ediyorum.
Uuu, artistik hareketi gördünüz mü? Ters pranda atarak gitti. Uuu, çok hızlı gidiyoruz. Çomoloko. Uçtu, uçtu, kuş uçtu ve çakıldık. <laughs> Kaç para? beş tane de bundan aldık gençler. Repeat atmak istemiyorum çünkü şu an. Evet. Uuu, görüntüye bak. Çok güzel. Dayı, amca seni almak istiyordum ama üç yüz yetmiş beş. Sıralamada kaçıncı? Birinci. Geç. Sıradaki gelsin. Ding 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 ding. Hadi bakayım. Gene kedicik geldi. Kedicik seni istemiyorum. Pis pisicik. Böyle nadir gel. Böyle çok güzel bir şey getir. Hadi oğlum. Hadi canım benim. Hadi. Bunu büyük ihtimal birleştireceğim ya. Güzel bir şey ver. Güzel bir şey ver. Hadi. Ya ben de söylenmeye başladım artık yani. Aynı şeyi çıkartıyorsun bana. Söyleniyorum artık. Hadi. Abi bu kadar olmadı. beşte beş yaptık ya. beşte beş hepsi aynı ya. Hepsini birleştirdi. En güzeli böyle oldu. <laughs> Ne oldu? Almıyor mu beni yukarı? Vaz mı geçtin? Neyse. <laughs> Oo, bayağı çıktık ama ha. Bakalım ne kadar para kazanacak. İyi para veriyor. Ben bunu sevdi. Hadi bakalım repeat atalım ne olacak? Çok merak ediyorum. yüzde iki yüze çıkıyoruz. Hadi bakalım. Yes, evet. İlahi ses geliyor aa, diyor ve sıfırlandık. Hayırlı olsun. Yeni yerimiz. <laughs> Ya gene sıfırlandım ya. Bu kadar saçmalık olur mu ya? Ve Atlantis'e bu yolculuğumuz başlıyor. Değil mi? Evet, başlıyor. Başladı. Atlantis bitti, Siber'e geçtik. Evet. Otur. Spider-Man Spider-Man'den çıktı. Superman inişimizi yaptık ve diğer bölgeye geçiyoruz. Wow. Çomoloko. Burada neler varmış? Akvaryum şey ekstra. Ah, pet almam lazım, dur. Oo, gittikçe daha da şey yapmış gençler, gördünüz mü? Bunları da yükseltiyormuşuz bu bölümlerde. Çomoloko. Pet alalım. Balık dünyasına geldik. Atlantis. Çık. dokuz yüz bin. Oha, iyi çarpıyor bu. Güzel bir şey daha ver hadi. Oha, bin iki yüz. bin iki bin, bir milyon. <laughs> Anlayın işte. Gene kötüsü gelmedi. Bir tane son bir tane daha gençler. Hadi güzel bir şey ver. yedi yüz elli. İyi kötü çirkin geldi yani açıkçası. <laughs> üç de iyi. Comalako kurtlar bunu sevdi. Evet, birleşmeler var gençler. Ekstra bunlar var. Gene bölgemiz burası. Ve uçuşa geçiyoruz. Evet yavrularım, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın yavrularım. Bu oyunun büyük ihtimal ikincisi gelecektir. Çünkü bu oyun gittikçe gittikçe bayağı bölgeler var büyük ihtimal. Biz gene bir, iki, üç, dört, beşinci bölüme kadar, Atlantis'e kadar geldik. Bakalım daha sonraki bölümler kaç tane bölüm var. Ben bilmiyorum açıkçası. Videoyu beğenmeyi, kanala da abone olmayı unutmayın gençler. Sizi çok çok seviyorum.
Hoşçakalın.
Babayla gülüp eğlen, keyfine bak, videolar uçuşuyor. Hadi sen de katıl çabucak, bildirimleri aç ki hiçbir şeyi kaçırma. Kurt Baba sürprizlerle dolu işte burada. Beğen, paylaş, yorum at, biz hep buradayız. Kurt Baba kanalı, eğlenceyle dolup taşarız.